1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
Hadi hadi saymaya başlayın uşaklar. Hadi. Geç zaman geç. Hafize Hanım saçmalamayın lütfen. Haydi.
51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59,
Fikriye Hanım, siz hep benim peşimde mi dolaşacaksınız? Saklambaç oynuyoruz kuzum. Aa, gidin biraz yamacımdan.
Hadi tamam tamam. Siz gidin gidin gidin.
85, 89, 99, 100. Ya Mehmet ya.
Sobe! Yurdanur dur, yavaş koş.
Ay tamam.
Anne.
<laughs> Çanak çömlek patladı. Çanak çömlek patladı.
Ya.
Çanak çömlek patladı. Koş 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 koş
Koş, koş, koş,
Koş koş
koş
koş, koş,
koş.
koş.
koş, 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 koş.
Sobe.
Sobe. Ya yine ben mi ebe olacağım?
Tamam ben olurum. Tamam.
Hey! Fikriye Hanım, annem sizle değil miydi? Anne?